Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Madame Coco'da muhteşem Kasım indirimleri başladı. Şahane ürünler, yepyeni ürünler gelmiş. Hepsinde de çok güzel indirimler var. 200 liraya, 300 liraya örtüler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Battaniyeler, tabaklar, fincanlar hepsi gerçekten çok uygun fiyatlara gelmiş. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Lütfen bizlere destek olun. Sizleri çok seviyoruz. Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Keyifli seyirler. Şimdi arkadaşlar Madame Coco'ya şahane yepyeni ürünler gelmiş. Bir de Kasım indirimleri de var. Müthiş cuma indirimleri var. Sizlere onları göstermek istiyoruz. Bak mesela bunlar ne kadar bakalım. Servis tabağı değil mi?
Tamam. Evet, şöyle bir bakalım.
Kenarları yeşil.
Bunlar
279 yazıyor. %50 artı 50 indirimle daha da düşecek zaten.
yani %75 indirim oluyor. Öyle daha ilk daha iyi olur.
Hı hı. Akılda kalıcı olur. Bunlar da yeni biliyor musun?
Hı.
299 yazıyor.
Bak 200, bunlar da yeni. Baksana ne kadar güzel.
Hı hı.
Yeni tabaklar gelmiş. İndirimler de başlamış. Şöyle. Şuna, şu servis tabaklarına da bakacağım da.
Aynen.
Sen şöyle tut.
Tamam sen bak.
Şuna da bakalım. Şu da güzel. Bunun fiyatı neymiş? 450 lira.
449 aynen. Aynen.
Evet, bu şekilde.
Güzel.
Şöyle bak, bunun farklı rengi de var. Bunlar da yeni.
Evet yeni.
Baksana ne güzel tabaklar gelmiş. 450 lira. Bunun gri rengi olan da var. Bak onu da göster orada. Altta. Şimdi onu çıkartamayacağım.
Ha şurada.
Heh.
Bak onun şeyin şunun şu.
Elim dolu.
<laughs> Kasesi de 300 liraymış.
Evet bak kasesi. Tamam. Kasesi de 300 lira.
Yani bunun yemek tabağı nerede bilmiyorum da.
İşte şurada yemek tabağı da burada.
<laughs> Aa onu görmedim.
Al.
Tamam süper.
Yemek tabağı da orada.
O, dur düşmesin de bir garip duruyor sanki orada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu da 350. Tabii düşecek bunlar ama bak şöyle bir takım yaptım size.
Tabii %50 artı 50 indirim var işte bu şekilde.
Kaldırabilir miyim ya? Şöyle. Ay, heh. Bak böyle.
Ben tutayım mı?
Yok yok iyi. Böyle.
Çok güzel valla.
Yeni gelmiş.
Yeni gelmiş. İyi ki geldik. Grisi de var. İstersen griyi de göster.
Şunlara bakalım. Heh onlar.
Bunlar da bak grisi. Zaten orada gri servis tabağı da var.
Aynen. Fiyatları aynı zaten.
350.
Yani böyle takım yapılabilir.
Şöyle. Evet evet güzel. Şunu da gösterelim. Kasesi 300 lira.
Kasesi.
Zaten söyledik.
Hı hı.
Onun pembesi de var. Çok güzel tabaklar gelmiş.
Şu tarafa bakalım mı sola?
Gel.
Orada da yeni tabaklar var çünkü.
Gel gel.
Heh şunlar.
Hı.
Bunlar.
Bak bunlar da yeni gelmiş. Şahane ürünler gelmiş. Bir de üstelik indirimde 219 liraymış bu. %50, %50 inecek artı.
Onun küçükleri de var.
Bunun fiyatı vardır.
Fiyatı yok mu?
Allah Allah, bulamadım.
Yeni geldiği için belki koymamışlar.
Yok, bunun fiyatı yok.
Tamam. Neyse.
Şöyle daha etiket basmamışlar ona. Yeni olduğu için. Başka ne var? Bunları gösterdik değil mi?
Ha, onlar demin gösterdiğimiz tabakların şeyi işte aynısı.
Şunlar güzelmiş. Şu camlara baksana. Ne kadar güzel. 179 liraymış bu.
Şu kupayı çok beğendim ben.
Aa, o da güzelmiş.
Baksana. Yeni bu. 600 yazıyor.
Şu da güzel. 600'e baksana, şu elimdeki daha da güzel.
Bunlar yeni gelmiş.
Yeni gelmiş, yeni.
Peki şu? Gel gel. Bak ne gördüm. Tepsiye bak, tepsiye.
Aa, aman Allah'ım ne güzel tepsiymiş. Kaç para ki o?
Önce şöyle bir gösterelim. 250 yazıyor. Ay bak bir de üstüne şunları koymuşlar.
250.
Çok güzel uymuş yeşil. Ay konuşamadım. Kırmızıyla lacivert çok güzel uymuş.
Evet, uyumu güzel olmuş.
Onu koysana şuraya.
Bir de şey bu. İnecek de.
Hı hı.
Yani bayağı bir güzel bir indirime girecek bu.
Buraya da koyalım. Burada daha güzel görünüyor ışıkta.
Bak, baksana şunlar.
E fincanlar? Onların fiyatı var mı?
Fincanı söyle.
Tamam. Ben bunun kutusunu bulayım en iyisi.
Kutusuna bakarız. Bunlar da yeni gelmiş. Baksana ne güzel. Bu değil mi?
O. Ama onun 6 tane. Evet o.
1100 lira. Burada bunlar dörtlüymüş arkadaşlar. 1100 liraymış bunların fiyatı. Tabii ki indirim olacak bunlarda da.
Aynen. Etiket üstünden düşecek.
Aynen.
%50 artı 50.
Fiyatı o şekilde.
Ay şunlara bak.
Ay bu tepsiler de çok güzel. Bunlar da yeni gelmiş. Dur bakayım şu bordo.
Kırmızısı var bir de galiba.
Bir de kırmızıya bakacağım da. Heh. Aa, şunun güzelliğine bak.
400.
Şahane vallahi.
400 lira bunlar.
400 bir dinleyecek bu.
Aynen.
Yani 100'e falan gelecek. %50 artı 50 indirim.
Bak bu da güzelmiş. Yemek takımı değil mi?
Bulursak kutusunu söyleyeceğiz. Var mı orada? Kutu burada var da bu aynıdır biliyor musun? Bak 1500'e geliyormuş bu.
1500'e geliyormuş. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
24 parça yemek takımları da 1500 liraymış.
Zaten burada yazıyor.
Hı hı.
1500'e iniyor.
Yazıyormuş aynen. Şunu gördün mü?
Aa, onlar da çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Bunlar böyle şey mika gibi ha. Porselen değil.
Ha, daha şey hafif.
Aha, cam da değil, porselen de değil.
Tamam. Bunlar da aynı şekilde o zaman 1500'e geliyor.
Aynı. Evet evet.
Çok güzel. Bak. Bunlar da aynı şekilde 1500 liraya geliyor. 24 parça. Şöyle bak. Şöyle gösterelim. Bak şunun güzelliğine bakar mısın?
Bu ayrı takım.
O ayrı takım. Bu da ayrı takım.
Bu da ayrı takım.
Şöyle gösterelim birbirine.
24 parça ikisi de 1500 lira.
Bak şu da var. Şöyle isterseniz. Düz.
Ay çok güzel bunlar ya. Ben çok beğendim. Özellikle şunu.
Şu da güzel. Şu da güzel. Şu elimdeki benim daha çok hoşuma gitti biliyor musun?
Evet doğru.
O da güzel elimdeki. Hepsi güzel bence. Hangisine çirkin diyeyim ki? Nevresimler arkadaşlar muhteşem Kasım indirimlerinde başladı. Nevresimler 600'e inmiş. Çift kişilikler, tek kişiliklerde. Ay tek kişilikler 600, çift kişilikler karıştırdım ya, pardon.
Hayır, tek kişilikler 600, çift kişilikler 700. Yok önemli değil.
Şöyle bak. Ne güzel nevresimler. Bak ne kadar uygun. Böyle bu fiyatı hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar.
Şunlar bak bu çift kişilik, şu battal boy. Battal boy tabii biraz daha pahalıdır.
Evet bak şöyle modellerini gösterelim.
Ama burası şey ya, biraz dar olduğu için ışık kötü görünüyordur.
Ne yapalım? Ben şöyle gölge yapmayayım.
Aynen. Heh, aynen gölge yapıyor. <laughs> Aynen.
Gölge yapmayayım.
Ha bir de şurada da var. Tam arkamıza bakalım.
Bunlar da aynı. Bak hepsi tek kişilikler 600'e geliyor.
Fiyatlar aynı.
Çift kişilikler 700. Tekrar söyleyeyim belki hani Videoyu sonradan açmış olanlar olur.
Bu tövbe ters. Hani bir döndür onu, aşağı indir.
Şöyle mi?
Evet böyle. Tam olarak böyle.
Bir battaniyeleri de 300'e düşmüş arkadaşlar. Bak ne kadar güzel. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Dokuları ne kadar yumuşacık. İnan ki evde olmasa alırdım 3-5 tane daha. Çok uygun yani. Bu fiyata bir daha nerede bulacağız?
Hı hı. Baksana bayağı şey alınmış zaten bunlar.
Aslında almak lazım ha. Al at kenara dursun. Çürümez, kokmaz.
Şunlar tek kişilik 400, çift kişilik 500.
Bunlar da ha, bu model.
Etiketi göstereceğim birazdan.
Aa, şuna bayıldım. Şunun rengine baksana.
Aa, tam böyle kışlık değil mi?
Bakayım ölçülerine. Ölçüleri 130'a 170.
Ha, o tek kişilik işte ha.
Bunu alabiliriz ha. Bu hoşuma gitti. Dur bakalım.
Şöyle farklı.
Şöyle.
Bak şöyle etiketi de göstereyim.
Evde olmasa inan ki.
Ay şu çok iyi bak.
O da güzel. Bu daha güzelmiş.
Acaba bu, ama bu bence çift kişiliktir.
Bu çift kişilik, bu büyük.
Çift kişilik olması da iyi. Bayağı iyi yani.
Daha iyi. Daha iyi. Ha. Şöyle gösterelim bak. Bir sürü var.
Onlar 300.
Bunlar 300.
TV battaniyesi. Bunlar evet tek kişilik 400, çift kişilik 500.
Şu taraf 400. Bak şurada. Şöyle açmışlar. Bak şöyle göstereyim. Şöyle açık halleri de var. Bakayım şuna. Açmışlar yani şöyle. Bak. Ne güzel.
Bu senin beğendiğinden.
Bu benim beğendiğim. O senin beğendiğin daha güzel de.
Evet o şey şu.
O büyük biraz. Bunlar da 900 liraymış. Tabii bunlarda da indirim olacak.
İki parça değil mi bunlar?
İki parça. %50, %50 indirim olacak. Şöyle sarı rengi var. Bir de şunları söyleyelim. Bak şunlar güzel. 1900 liraymış bunlar. Bunlar ama kaliteli baksana. Güzeller.
Şurada
Şunlar var. Böyle güzel paspaslar var. Bunları da bir gösterelim size. Bunlar da indirime girecek. İşte o fiyat üzerinden. Bak bunlar da 600 liraymış bu tepsiler. Şunu göstereyim. Şu 650 lira. Tabii ki bunlar inecek daha. Şunu göstereyim. 550. Çok güzel. Bir de şunları göstereceğim. Dur. Şunlar var ya.
5500.
5500. Aman Allah'ım. Çok güzel ama.
O ne kadar?
Bu da 3500.
3500.
Şu porselen şu altındaki. Bayağı kaliteli. Bir de şunu göstereyim. Bir sürü tepsi var burada.
Çok güzel kırmızısı ya. Aa fiyatı yok.
Allah'ım bir de fiyatı olsaydı. Bunlar çok güzel ya. Var.
Yazıyor onda 1800.
1800 lira. Tabii bu fiyat üzerinden inecek %50, %50. Yarının yarısı işte. Şöyle.
Neyse bunu şöyle tam böyle koyayım.
Versen bana ver. Şunu gördün mü? Bir tane var kare şeklinde. Bunun fiyatına da bir bakalım. 6000 liraymış ama bu da çok güzel. Şu. Güzel tepsiler gelmiş. Şunu söyledim mi ben?
Söyledik onu.
Şunu söylemedik. Şunu söyleyelim bir de. Bu da 550 idi zaten ya. Bunların fiyatlarını söyledik ya.
Aynen evet.
550 zaten doğru.
Şöyle. Bu set boz tencere ve tavalar. 26 santim tava 369'a geliyor. 26 santim tencere de 569'a geliyor.
Şu galiba tencere.
Şu 26 santim olan bu tava yok.
Tava gitmiş.
Tavayı almışlar. Bunlar zaten tekli satılıyor değil mi?
Hı hı. Tam bardaklara bakalım.
Tamam, şu bardaklara bakalım. 400 lira. Tabii ki bu yarın 50, %50 indirim olacak. Yani onu hesaplamak lazım. 100'e falan geliyor herhalde. 199 lira bu da.
499 yazmıyor muydu o?
Bakayım.
499.
Ha, 499. 4 şöyle kayıp olur gibi olmuş da.
Hı hı. Model de bu.
Fiyatlar aynı aşağı yukarı.
Genelde aynı civarlardan.
Şu da şunun modeli. Şuradakinin. Bakayım şunun fiyatına.
O demin baktığın aynısı.
400. Aynı aynı.
Şunun aynısıydı zaten anne.
750 lira. Dörtlü. Bir bakalım nasılmış bu. Bunun fiyatı pahalı. Bak bakayım şuna. Aa, bu güzelmiş ama. Baksana, değişik. Kaliteli bir ürün. Bunlar da 400 liraymış şu süzgeçler. Bunları söyleyelim size. Şunlar var.
150.
150. Bunları uzun zamandır söylemedik. Bunlar 150. Başka ne söylesek?
Kupalar ne kadar ya?
Dikkat et.
Ey, fiyat yazmıyor anne.
Ana yazmıyor.
Hiçbirinde yazmıyor. Bak altlarını görüyorum. Etiket var ama fiyat yok.
Neyse şöyle göster. Etiket. Evet, fiyatı yok.
Şu ne kadar? 900 lira çöp kovası değil mi?
Hı hı, 900 lira.
Şöyle çay bardaklarının yanına geldik.
Şunlara bir bakalım. Allah Allah.
Fiyat yok. Şunda var mı?
Bir bakalım.
400.
400 işte. Şöyle.
6 tane 400.
6 tanesi 400'e geliyor.
Yani 400'ün %75'ini düşeceğiz.
Aynen o şekilde. Bir de şurada var bir çay bardağı. Bak şunu göstereyim. Bunun modeli de güzelmiş. Bir bakalım onun fiyatına. Aynı şekilde.
Aynı aynı. 400.
Hepsi 400 çay bardakları. Şöyle.
Şu tabağı var. Çay tabağı. Var mı fiyat? Ay ne kadar bu be? 3 550.
550.
Evet bu biraz pahalı gibi.
Bana da öyle geldi. Tamam.
Bak bunlar da güzel. Tek kişilik 600, çift kişilik 700.
Güzel modelleri. Bak şöyle de var.
Şu rengi var, mavi çizgili.
Bir de şöyle düz olan var. Bak orada yeşil var. O yeşili de beğendim.
Şu.
Şu. Şu güzel. Bu benim hoşuma gitti bu ya. Şu çok güzel.
Fiyatlar bence uygun.
Uygun uygun.
600 söyledim zaten. Tek kişilik, çift kişilik de 700.
600. Şu elindekinden almıştık zaten. Bundan var bizde.
Hı hı.
İki tane almıştık. Sizlerle de paylaşmıştık. Şu güzel.
Ay düşme.
Tamam düşme.
<laughs> Bak işte şunlar. Demin göstermediğimiz bunlar.
Göster şimdi. Bak şurada bir şey daha var.
Şunu alsak mı?
Bakın bunlar da 5000 TL bu çaydanlık ama bunun da fiyatı %50 artı 50 düşecek. Onlar neymiş?
Gel bunları söyleyelim. Tavalar var.
Aa, fiyat da var, iyi.
1400 liraymış bu tava. Bayağı da büyük bak. Hoşuma gitti bu benim. Şöyle farklıları da var. Dur farklılarını da söyleyeyim. Şu ne kadar ki? Tavaları göstermek de zor arkadaş.
Çıkmıyor mu? Vallahi ya.
1400 lira. Şöyle bir tava. İnecek de bu. Şöyle. Bir de şuna bakayım. Şu güzelmiş. Baksana şöyle.
Aa, o biraz sanki yamuk.
Evet, şurası yamuk gibi.
1550.
1550. Bir de şu var. Bu güzel bu. Bu ne kadar?
1550.
Bak bu güzel. Bunu beğendim.
Evet, o iyi.
Şunlarda birazcık şuralarında şeylik var.
Evet, belki kasada daha çok düşer o.
Düşer. Çünkü burasında ikinci ürün şeyine girer.
Hı hı.
Şuraları yamulmuş.
Aynen. İkinci kalite ürün olabilir.
Aha, aynen.
Şunlar ne kadar? Ah, görüyorum fiyatlarını sanırım.
Tamam.
7990, 8000.
8000 lira ama bu 1500'e inecek. Öyle değil mi?
Yok, bunlar olmayabilir ondan.
İşte bilmiyorum bunlar kaça iner. 8500'den %50 artı 50. Yani %75 inecek.
Çünkü bunların kenarları gold ya, diğerlerine göre kalite bakımından daha bilmiyorum ama belki de düşer yani, <laughs> hesaplamak lazım.
Ah sen şuna bak hele. Karacan'ın. Düşer düşer. Onu sorarız. Hesaplamak lazım. Şu da çok güzel. Gold. Bakayım ne kadarmış fiyatı. Bunlar da aynıdır. 8000'dir.
Hı hı.
8000'den düşecek. Onu sorarız. Bak şöyle. Mesela bu 300. Kaç para bu?
324 o tekli satılıyor sanırım.
Ha bu tekli. Ben de şaşırdım. Allah Allah dedim, öyle olur mu?
Aynen.
Şu var ama.
Onun açığı yok.
İşte burada.
Aa, o değil o.
Bu değil mi?
Baksana onda resim var.
Ha, o başka. Tamam. Gel. Şu mavi şeyi söyleyeceğim. Kaplumbağayı. Bu
O şey herhalde obje gibi bir şey.
obje gibi bir şey. Bunu da söylemeden olmaz.
<laughs> Fiyat yok.
Ama fiyat niye yok? Buna da bir bakayım bulursam. Var.
Ha, 2600 yazıyor, evet.
2600'ün üzerinden inecek o.
Aynen.
Bunu da bir söylemiş olalım. Kaplumbağa bu. Şöyle. Bunların başına geldik arkadaşlar. Şunları da bir gösterelim size.
Şey bu 150-250 santim.
Bulmuşken. Fiyatı
Şurada yazar.
1400 lira.
Hı hı, %50 artı 50 düşmüş haliyle birlikte daha uyguna gelecek.
Şu modelini. Tabii tabii.
O da 150'ye 200, bak ölçüleri de farklı biliyor musun?
Farklı. Bu 1100 lira. Zaten fiyatı da ucuz onun.
Hı hı. Tabii.
Daha uygun. Şuna bakalım. Bak bunlar farklı. Bunlar şal gibi.
Bu şeye benziyor, şal.
150'ye 240 ölçüsü büyük de 1400 lira.
Hmm.
Bayağı. Şunu söyledik mi?
Ha, söyledik demin.
1100.
Bunu demin söyledik hani, ölçüsü de aynı.
Ha söyledik mi? Tamam.
150'ye 200.
Şunu söyleyelim.
Ha, bu şey mi? PVC. Dur dur şu.
PVC söyleyelim. Bu yuvarlak sanırım 500 lira. Evet yuvarlak. Ölçüleri de 140 santim.
140 santim.
Şöyle bir şey var. Dur şunu söyleyelim. 160'a 200.
Polikoton.
Fiyatı da 1100 lira. Bak bunlar da yeni gelmiş.
Evet şu. Bu yeni şu.
Şunlar PVC. Bunlara bakalım. 350'ye geliyor. Ölçüleri 100'e 140. Şöyle bak modelleri var.
Şu da güzelmiş bak, PVC. Bu da 350 lira. Bunun ölçüleri de hepsi farklı ya.
100'e 140. Bir sürü farklı ölçü var.
100 işte aynı şu 100'e bundan almıştık.
Fiyatlar da ona göre değişiyor. 100'e 140.
Yok, bunun büyüğünü aldık biz, pardon. 350'ye geliyor. Aa, biz aldığımızda daha uygundu ha.
Evet.
Değil mi? Daha önce aldık ya. Şöyle 350 lira bunlar. Bunların hepsi 350. Şöyle modellerini göstereyim. Şu yuvarlak. Şu güzelmiş ha. Yuvarlak 450 lira yazıyor. Tabii bunlar fiyat üzerinden inecek arkadaşlar kasada. %50, %50.
Onlar şey mi?
Bunlara bakalım.
Ne o?
Bu şey ya.
Dur döndür bakayım. Runner'mış.
Runner. 45'e 160, fiyatı da 750 lira. Şöyle bakalım farklı bir şeyleri var mı? Şu ne? Bir de şuna bakalım. Güzel ürünler gelmiş. Bu fiyat aynı.
750. Evet. Runner'ın farklı modelleri.
Renkleri, modelleri.
Hı hı.
Bunlar böyle. Bunların hepsini göstermeye gideriz.
Aynen. Şunları bir gösterelim de önce.
Şöyle bak kavanozlar var. 440 kavanozlar var. 499 lira.
Bunlar ne kadar güzel. Şey.
Ne kadar?
Baharat kavanozu diye geçiyor. 150 lira. Bir de bunu şöyle.
Siyahı var.
Evet.
Füme.
Lacivert mi? Siyah mı?
Füme gibi işte.
<laughs> Evet.
Ha. Aynı fiyat. Hem laciverte benziyor hem fümeye. Şunlar
Onlar şey kaşıklı baharatlık cam.
149 liraymış. Bunlar da güzel. Şöyle bu gelmişken bak. Şunlar
Şey sos kavanozu. Ay sos şişesi.
Allah Allah.
<laughs>
Ha. 79 lira. Sos. Yani buna limon suyu koyarsın.
Hı hı.
Her şey koyulur.
Bunu da beğendim ben.
O da güzelmiş, evet. O ne kadar?
Şurada.
Büyük yani kavanoz.
550.
Şunu söyledim mi? Şu da farklı bir şey. Bu ne? Ama fiyatı yok. Ha, şunda var. 399 liraymış. Bu vallahi bile cam yani.
Cam. İşte yağlılık sirkelik gibi bir şey.
Ha, yağlık sirkelik, evet. Farklı bir model.
Şunu gördün mü? Ne bu?
Aa, o da güzelmiş.
Uygun aslında 500.
450 lira.
Tabii daha da düşecek.
500 mü 450 mi?
Öyle yazıyor.
500, 500.
499 yani.
500, 500. Ben 450 diye gördüm de yanlış görmüşüm. Gel şunları söyleyeyim.
Objeler.
Aa, şu sepetlerin güzelliğine bak.
Dekoratif.
800 lira. Ne kadar güzel. Şu büyüğünü söyleyeyim. En büyüğünü. Bunu da
Aa, içinde kutular var onun. Dikkat et.
yok bir şey ama böyle fiyat da yok.
Fiyat da yok. <laughs>
Şöyle.
Baksana şuraya. Çok güzel kutular var burada. Gel.
Evet.
Şöyle. Fiyat?
Olsun, sen göster. Fiyatı olanları göster.
Tamam, bunda var. 500 bu.
500 mü? Ne güzel kutu. Metal kutular.
Bu da 350 lira.
Aa, çok güzelmiş ama onlar. Bak şunu, şu sepetin fiyatını buldum da az önce söyledim de 1400 lira. Ay yok. 1350 halı var. Bak çok güzel. 120'ye 180 3500 liraymış. Bundan biz de almıştık. Çok güzel oluyor bunlar. Kullanıyorum. Bilmiyorum sizler de memnun musunuz? Kullanıyor musunuz? Şu halı da çok hoşuma gitti. Bak.
Var mı fiyat acaba?
Varsa bu bayağı büyük bir de. Dur bakalım.
Etiketi görünmüyor ama.
Bakacağım şimdi, dur bakalım.
Ha yazıyor yazıyor.
Heh, bulduk bak.
8000, ölçüsü de 155'e 225, değişik bir ölçü ha.
Ölçüsü ne? Salonu ölçüsü kocaman.
Hı hı.
Bayağı ölçüsü büyük.
Şu ne? Çocuk şeyi mi?
Ay bu da çok güzel.
Koyun mu var? Bir şey var önünde.
Heh, bak burada fiyat var. Bak bakayım.
Dur bakayım. 6500, 160'a 230. Bayağı büyük ha.
Aa, salon halısı.
Ama böyle sanki çocuk halısı gibi deseni.
Evet, desen öyle.
Değil mi? Şundan çok iyi oluyor.
Şu da güzel bak. Şunu da bakalım. Bak şurada fiyat.
Bir saniye.
Göremiyorum karanlıkta.
Bunun fiyatı yazmıyor. Etiketi boş.
Tamam. Bak bayağı güzel halılar var. Şurada da mı yazmıyor?
Aa, şu çok güzelmiş.
Bak şu mor. Bunun fiyatı da 3500'dü. Zaten az önce söylemiştim.
Bu tarafta yok.
3500'dü ya. Şurada krem rengisini gösterdim ya.
Tamam.
Bunun zaten şu rengini almıştık biz.
Hı hı.
3500 tabii o fiyat üzerinden inecek. Korkma korkma, düşmez.
Tamam, ne bileyim.
Bir şey olmaz.
Şunlar da güzel.
Şu sarıya bayıldım. Şu. Bu ne kadar?
İnşallah etiketi var.
Ah, var vallahi.
Aha var. O 37.000. <laughs> Evet.
37 bin mi? Abo. Ama çok güzel ya.
160'a 235. Ölçüsü de bayağı büyük yani.
Ay çok güzel var ya. Şuna bittim bittim.
Tabii düşecek bu da.
Düşecek, çok güzel. Bu salona öyle güzel olur ki. Yani biraz pahalı yani ama güzel.
Şuna da bakalım bak. Bu da değişik bir halı.
Ucuz değil ama kaliteli yani, onu söyleyebilirim.
Şöyle. Tüh, bunun da şeyi yok, etiketi yok.
Hı hı.
Tamam.
Yıllarca kullanalım yani.
Burada bir sürü çeşit var halı.
Var var, bak size de bayağı gösterdik bugün. Şuna baksana, gel buradan çek bak. Şu da güzel şurada. Gördün mü?
Evet gördüm ama bunun da etiketini bulamadım. Ay, şu da güzel. Ah bak onun yazıyor galiba.
Hangisi?
3500 şu gri.
Şu mu?
Yukarıdaki evet.
3500 bir de inecek bu.
Öyle yazıyor aynen. 100, 160 230.
Ölçüleri de 160'a 2. Kocaman da ölçüsü 160'a 230. Büyük yani. İyi, bayağı bir halı gösterdi. 4000 liraymış. Ölçüleri ne kadar bunun?
Bir dakika ters.
Göremedim de.
230'a 250. Evet öyle yazıyor.
Tabi bu fiyat üzerinden de %50 artı %50 indirim olacak.
Şimdi.
Ortalama %75 oluyor yani.
Yatak örtüsü.
Hı hı.
Bunu nereden buldun?
Şuradan bak, onun mavisi de var.
Aa battaniyenin altına <laughs> saklanmış.
Ne güzel. Ben bulurum öyle.
Ay <laughs> nazar değdi.
Ay nazar değdi, elimden düştü.
Heh.
Bak bu da çok güzel. Şunun rengine baksana.
Çift kişilik bunlar bu arada.
Nasıl buldum? Çift kişilik, büyük yani.
Evet. Güzelmiş bunlar ya. Baksana zaten az var ha.
Güzel güzel.
2 tane var.
İki tane kalmış. Bu arkadaşlar 17.000 liraymış. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şeymiş bu. Düğün seti.
Düğün seti. Yatak örtüsü var.
Bak içeriğini şöyle çekeyim. Ay niye böyle netlemiyor?
Göster.
Heh böyle. Tamam.
4 tane yastığı var. Tam takım yani. Şöyle. Şey yok mu? Her şey içinde işte şöyle.
Gösterdim içeriğini şuradan. Hı hı.
Gösterdim mi içeriğini? Ha.
Hem nevresimi varmış hem yatak örtüsü varmış.
Bunlar da
Dur şuradan da okuyayım.
onlar da şöyle.
Çarşafı, yastık kılıfı, hem yastık, 2 tane yastık kılıfı var.
Evet.
Bir de 2 tane daha var. Yani toplam 4 tane.
Şöyle volanlı yastık kılıfı da var.
Aynen. Aynen aynen. 4 tane yastık kılıfı var.
4 adet.
Çarşafı var.
Çok güzel.
Yatak örtüsü. Nevresimi var.
Onlar da tabii bu fiyat üzerinden %50, %50 inecek. Şunlar ne?
Bir de %100 pamukluymuş onlar. Onu da söyleyeyim.
Bunlara bakalım. Bak bunlar da güzelmiş.
Bunlar da yatak örtüsüymüş.
6500 lira. Ölçüleri de çift kişilik.
Çift kişilik.
Bayağı büyük.
Burada bir sürü yatak örtüsü çeşidi var.
Bak şöyle çok güzel ya. Bak şu da güzel. Ölçüler 230'a 240. Bayağı da büyük yani ölçüler.
Bir de yastık kılıfı da varmış ha.
Ha bak bir de yastık kılıfı var. Bu tek kişilik mi?
Şurada yazıyor.
Yok, iki tanedir yastık.
Yok, bunlar çift kişilik.
Çift kişilik. Büyük çünkü.
Tek kişilik görmedim daha bunlardan henüz.
Aynen.
Aa bak bu tek kişilik işte. Bu şey demin gösterdiğimizin farklı rengi.
Heh. Ha işte bunu buldum işte.
Bunda da yastık kılıfı varmış bu arada, onu da söyleyeyim.
Tabii şunu söyleyelim. Bu da 3300 lira. Bu fiyat üzerinden inecek. İşte bunun tek kişiliği var.
Aynen.
Bu şekilde. Şöyle Madame Coco'ya çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Tepsiler, ilk defa görüyorum bunları. Sizlere de ilk defa gösteriyoruz. 1800 liraymış ama bunlar da yüzlü.
%50 artı 50 indirim olacak.
Şöyle bak, şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ay bir şey değil mi? Ben daha önce hiç böyle bir şey görmedim Madame Coco'da.
Ben de ilk defa görüyorum. Zaten size her zaman en yenileri gösteriyoruz kanal olarak.
Hı hı.
En ucuz ürünleri buluyoruz. Şöyle.
Bir de güncel yani.
Bir de güncel.
Hı hı. Şu yan taraftan dolaş ya da şunları söyleyelim önce gel.
Bak onlar güzel. Onları söyleyeyim. Her zaman fiyat olmuyor.
Ay bu ne kadar ağırmış.
Ama fiyat.
Yine fiyat yok.
Şunu.
<laughs> Tam şu bunun aynısı mı şu an? Şunda 3500 yazıyordu.
Ha aynısı.
O daha büyük değil mi?
Ondan aynı değil o. O daha büyük.
Tam ne şunu söylesen gel.
Var mı bakalım fiyat?
Vardır vardır.
Ha, onda var bak fiyat. Bu 3500 lira arkadaşlar. Şöyle.
Yok onda da yok, yine boş. Hı hı, boş işte.
Bu ne? Boş mu? Ha.
Yazmıyor fiyat. Bende de öyle yazıyordu.
Tamam. Tamam koy şöyle. Bunu 3500 tabi indirim olacak. Şu çok güzel. Onun bir büyüğü var.
3500'müş bu da.
Ay çok tatlı ama. Bu da tabi daha indirime girecek. %50 artı 50.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Madame Coco'dan eve geldik. Çok güzel indirimler vardı. Çok uygun fiyatlı ürünler de vardı. Sizlere hepsini gösterdik. Umarım keyifli izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar türlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman biz de bir şeyler aldık. Uygun fiyatları, indirimleri görünce sizlere onları gösterelim.
Şöyle bak. Madame Coco'ya gittik. Bayağı güzel indirimler vardı. Şöyle indirim varken şunları da alalım dedik arkadaşlar. Masa örtüleri aldım. Bak bunlar çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim size. Bayağı da güzeldi indirimi. Şöyle. Bir de şöyle aldım.
Evet, desenleri de çok güzel.
Çok güzel oluyor. Bunları siliyorsun. Şey oluyor. Kullanışlı oluyor. Ben bunlardan kullanıyorum. Bilmiyorum sizler de kullanıyor musunuz? Bizim alışverişimiz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlar büyük bir aile olduk. 80 bine doğru gidiyoruz. Lütfen butonlara basalım. 80 bin olalım. Ondan sonra 100, 200 bin olacağız inşallah. O zaman belki sizlerle de hepinizden bazılarınızla tanışıyoruz. Yollarda görüşüyoruz. Karşılaşıyoruz. İnşallah yüzümüzü de gösteririz. Daha büyük bir aile olunca bizleri merak ediyorsunuz. O zaman sizleri çok seviyoruz. O hype puanından da istiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.